Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine yine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. Özdeş eğik düzlemler üzerinde kütleleri sırasıyla M, iki M ve iki M olan X, Y, Z cisimleri dengededir. Eğik düzlemler eğim açıları bütün cisimler devrilinceye kadar artırılmaktadır. Buna göre cisimlerin devrilme sırası aşağıdakilerden hangisi gibidir? Arkadaşlar ilk önce mini konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza veya şıklarımıza geri dönelim. Şöyle arkadaşlar bir eğik düzlem olsun ve eğim açısına alfa kadar diyelim. Şurası alfa kadar ve bunun üzerinde arkadaşlar bir tane cisim, bir cisimde arkadaşlar kütlesi M kadar olsun. Peki bu cisim devrilse devrilse şu nokta etrafında devrilir. Bu noktayı O noktası desek. Arkadaşlar bu cisim türdese ağırlık merkezi tam ortada, tam ortadan aşağı doğru ağırlığı M G kadar ki ağırlığın iki tane bileşeni vardır. Bir tanesi şu tarafa doğru bileşen M G çarpı sinüs alfa kadar. Bir tanesi de aşağı doğru bastıran bileşen M G çarpı kos alfa kadardır. Devrilmesinin sebebi arkadaşlar e, kuvvetlerin şu O noktasına göre torklarının farklı olmasından dolayıdır. Şu uzaklığı arkadaşlar x kadar diyelim ve arkadaşlar M G kos alfanın O noktasına olan uzaklığına y kadar diyelim. Arkadaşlar e, kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu O noktasına göre alınır. M G çarpı arkadaşlar sinüs alfa çarpı dik uzaklığı x kadar. Eğer büyükse M G çarpı kos alfa çarpı y'den büyükse cisim devrilebilir. Devrilmenin en önemli özelliği arkadaşlar kütleye bağlı değildir. Karşılıklı kütleler zaten birbirini dengeler. T, G, G'ye de bağlı değil, açıya bağlıdır ama eğer açılar arkadaşlar kırk beş derece ise yine onlar da birbirini götürür. Burada önemli olan arkadaşlar en önemli kavram X değeri ne kadar büyükse ya da cisim ne kadar yüksekse ve Y değeri ne kadar küçükse devrilme ihtimali o kadar daha büyük olur. Peki arkadaşlar devrilme için en önemli kavramlar arkadaşlar X dediğimiz arkadaşlar cismin yüksekliği ne kadar büyükse yükseklik diyelim. Yüksekliği ne kadar büyükse tork etkisi daha büyük, devrim ihtimali daha yüksektir. Ve arkadaşlar kesit alanı arkadaşlar böyle diyelim. Kesit alanı ne kadar küçükse devrim o ihtimali o kadar büyük olur. Tabii açıyı artırdığımız anda belli bir süre sonra artık X değeri büyüyor, Y değeri küçülüyor. Cismin devrim ihtimali daha yüksek oluyor. Peki Ee, şimdi bu kadar bilgiden sonra arkadaşlar sorumuza, şıklarımıza geri dönelim. Şurada arkadaşlar biz Z'den başlayalım. Z cismi bayağı yüksek.
Arkadaşlar kütlenin bir önemi yok ama tam ortadan aşağı doğru kütle ve ağırlığını iki M G kadar desek. Peki bunun bu tarafa doğru e, ağırlığın bileşeni iki M G çarpı sinüs alfa kadar. Peki şu tarafa doğru dik bileşen de iki M G çarpı cos alfa kadar. Arkadaşlar devrilme noktası tam şu nokta, bu noktaya göre tork alınır. Ne kadar yüksekse buranın iki A, öbürü A, diğeri A kadar. Ne kadar yüksek kesit alanı ne kadar küçükse devrilme ihtimali en yakın odur. Z cismi en önce arkadaşlar Z cismi devrilir. Peki Y ile X'e bir baksak arkadaşlar, yükseklikleri aynı, kütlenin bir önemi yoktu. Kesit alanı daha büyük olduğu için arkadaşlar tork etkisi daha büyük, devri, zor devrilir. Önce devrilen Z'dir. Sonra devrilen arkadaşlar X'tir. En sonunda arkadaşlar Y devrilir. Kesit alanı büyüdükçe yüzeye yapışma ihtimali daha yüksektir. Z büyüktür X, X büyüktür Y. Cevap şıkkımız D'dir.